EuroLeague Front Office Tyler Dorsey transferi özel programına hoş geldiniz. Sezonun başından beri ha transfer oldu ha olacak, ha Fenerbahçe'ye geldi ha Olympiakos'a gitti. E, tartışmalarının son bulduğu noktaya geldik. Sonunda Tyler Dorsey, Itoudis'in de etkisiyle Fenerbahçe ile bir buçuk yıllık sözleşme imzaladı. E, Tyler Dorsey'nin Fenerbahçe'deki rolü ve burada yapacağı etkilerin detayına girmeden önce herkesin aslında tanıdığı bir oyuncu olmasına rağmen profilinden biraz bahsetmek istiyorum Tyler Dorsey'nin. E, oyuncu e, tanımlamaları yapılırken e, guard pozisyonda iki tanımlama var aslında. Birisi point guard, birisi shooting guard e, adıyla anılan ve işte bir numaralı pozisyon daha çok organizasyona yönelik, iki numaralı pozisyonda daha çok e, kendi skorunu üretme ve e, şut yetenekleri fazla olan oyuncular olarak çok basit tabiriyle açıklayabiliriz. E, ama e, gördüğüm günümüz şartlarındaki e, bu guard oyuncuları e, ayrımını yaparken bu bir ve iki arasındaki geçişlerin aslında çok fazla olduğunu görüyoruz. E, iki pozisyonda oynayabilen, işte bazen bunlara bir buçuk diyebileceğimiz, hatta e, noktasından sonraki e, virgülden sonraki pozisyonu bir nokta iki, bir nokta yedi diye çeşitlendirebileceğimiz oyuncular arasında aslında belki de çok net ayrımın olduğu oyunculardan biri Dorsey. Mesela Nick Calathes net bir numarayken Tyler Dorsey için de net iki numara diyebiliriz. Yani Fenerbahçe aslında bir e, guard aldı ama aldığı guard bir numaradan e, uzak, iki numaraya çok yakın bir oyuncu. E, şimdi özelliklerine baktığımız zaman Tyler Dorsey'nin e, tabii ilk e, akla gelen tarafı hücum tarafındaki skorer yönü. E, özellikle şut konusunda çeşitliliği çok fazla olan bir oyuncu Tyler Dorsey. E, günümüz e, şartlarında savunmaların çok sertleştiği ve çok yakın olduğu yerde e, şut çeşitliliği aslında özellikle iki numaralar için, shooting guardlar için e, önemli bir avantaj yaratıyor. Buradan kastım şu, işte perde çıkışı şutlarında, dribbling e, üzeri şutlarında, e, catch and shoot dediğimiz yani yakalayıp attıkları şutları içinde e, hepsinde Tyler Dorsey'nin başarılı olduğunu söylemek mümkün. E, bunun haricinde orta mesafe ve e, floater dediğimiz o gözyaşı damlası şutlarda da Tyler Dorsey'nin portföyünün, portföyünün e, geniş olduğunu söyleyebiliriz. E, yani kendi şutunu yaratma ve e, bu şutların çeşitliliği konusunda aslında zengin bir oyuncu. Aynı şekilde potaya gitme konusunda da çabuk ayakları ve süratiyle e, kendine avantaj yaratabilen bir oyuncu Tyler Dorsey. E, bununla beraber tabii bunu düzen içinde yapıp, yap, yapabilen ve aynı zamanda düzen dışında kendi skorunu yapabilen bir oyuncu olması da Tyler Dorsey'e ayrı bir avantaj katıyor. E, şimdi işin e, bu tarafı, yani iki numaraya yakın tarafı aslında Dorsey'de beklentilerin tamamını karşılayabilecek düzeyde. Ama işin bir numaraya yakın olan tarafındaki, yani organizasyonu yapma, arkadaşlarına pozisyon hazırlama, topa yön verme konusunda e, büyük beklenti içinde olunmaması gereken bir oyuncu. Mesela Wilbekin'i biraz daha bir buçuk numara olarak tanımlamak mümkün. Ama Tyler Dorsey e, bu işte eğer bir ayrım yapılacaksa iki numaraya daha yakın bir oyuncu. Ee, savunma tarafından baktığımızda da savunma spesiyalitesi olan bir oyuncu olduğunu söylemek e, pek mümkün değil Tyler Dorsey için. Ama şunu da e, söyle, söylemek yanlış olur. Üzerine hücum edilen, e, savunmadayken hedef seçilen bir oyuncu da olmadı Tyler Dorsey hiçbir zaman. E, belki bir Wilbekin kadar e, aktif elleri ve ayakları olan bir oyuncu olmasa da savunmada e, açık veren, üzerine hücum edilen bir oyuncu değil. E, bu açıdan baktığımızda da e, özellikle Fenerbahçe Beko'nun düzenleri içerisinde savunma konusunda ne şekilde bir performans vereceği e, takımdaki diğer oyuncularla beraber daha da e, ön plana çıkacak bir oyuncu olacaktır Dorsey. Yani kiminle beraber oynadı onun savunma e, performansını etkileyecektir diye düşünüyorum. E, kısaca biraz kariyerinden de bahsetmek gerekirse e, N B A'de kısa denemelerin ardından e, ilk Avrupa'ya gelişi Maccabi ile olmuştu. E, işte Covid nedeniyle yarım kalan sezonda ilk sezonunu oynamıştı ki o sezonda yanında Scottie Wilbekin'in haricinde e, John DiBartolomeo e, ve Nate Wolters'la beraber oynamıştı. E, o sezon e, dokuz nokta dokuz sayı ortalamasıyla e, vasat e, yüzdelerle oynamıştı. Ancak ikinci sezonunda yüzdeleri biraz daha iyileşti. Sayı ortalaması da on bir nokta ikiye kadar çıkmıştı Maccabi sezonunda ki o sezon yanında Scottie Wilbekin'in haricinde ve John DiBartolomeo'nun haricinde Nate Wolters hariç Chris Jones'la beraber oynuyordu ama genelde dediğim gibi hep iki numaraya yakın bir şekilde değerlendirildi. Tyler Dorsey'nin aslında biraz daha kendini gösterdiği ve performansının yükseldiği sezon Olympiakos sezonu oldu. Yani geçen sezon. Burada on üç nokta dört sayıya, iki nokta dört rebound'a ve iki nokta bir asist ortalamalarına ulaştı ve aslında bundan daha önemlisi verimliliğinin çok yükseldiği ve yüzdelerinin kabul edilebilir seviyelere geldiği bir sezon olduğunu söylemek mümkün. Ancak burada şu ayrımı da yapmak lazım. Bu biraz önce verdiğim istatistikler, yani on üç nokta dört sayı mesela daha çok normal sezondaki performansını yansıtıyor. Playoff sezonunda Monaco eşleşmesinde verimliliğinin biraz aşağıya düştüğünü, yani sayı ortalaması gene on, on sayı civarında olduğunu ama yüzdelerin aşağı düştüğünü görüyoruz. Aynı şekilde bu Final Four'un ilk ayağında Anadolu Efes'e karşı oynanan ilk maçta da benzer bir senaryo oldu. Yani normal sezondaki yüzdelerini işlerin zorlaştığı playoff ve Final Four döneminde aynı seviyede tuttuğunu söylemek mümkün değil Tyler Dorsey'nin. Buradan ikinci konuya geçmek istiyorum. Fenerbahçe'de nasıl bir rolü olur? Oraya ne verir? Şu anki Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan oyuncu mudur?
Bu konudaki e, görüşlerimi aktarmak istiyorum ki e, yani Euroleague'de özellikle yetenek seviyesinin çok da yüksek olmadığı yerde Tyler Dorsey sırf Fenerbahçe değil, Avrupa'da, Euroleague'de hangi takıma giderse gitsin mutlaka katkı verebilecek yetenek seviyesinde bir oyuncu. Bir kere bunun altını çizmek lazım. Fenerbahçe'deki kadro düzeni, oyun planı ne olursa olsun Tyler Dorsey seviyesinde bir oyuncu mutlaka katkı verecektir. Bu, burada hiçbir şüphe yok. Buna herhalde Tyler Dorsey'nin ismini duyan herkes aynı fikirde olacaktır. Şimdi burada tabii Tyler Dorsey'nin ne şekilde kullanılacağı önemli. Fenerbahçe kadrosunu düşündüğümüz zaman tabii sezon başından beri söylenen, birçok kişinin gündeme getirdiği, benim de ara ara altını çizdiğim konu aslında organizasyon tarafında Calathes'le beraber oynayacak ikinci bir oyuncu eksikliği daha ön plandaydı. Burada sezon başındaki planda Scottie Wilbekin'in daha çok bir numarada süre alması ve Calathes'le beraber o bölgeyi doldurması bekleniyordu. Ama sezon içerisinde Koç Itoudis bunu, bundan çok memnun kalmayıp Marko Guduric'i daha çok oyun kurucu pozisyonunda kullanmaya başladı. Burada da çeşitli dönemlerde bunun büyük sıkıntısını yaşadı aslında Fenerbahçe. Hem Calathes'in hem de Marko Guduric'in bu pozisyonu tam anlamıyla dolduramadığı anları ve kaybedilen maçlara şahit olduk. Ancak görünen o ki Tyler Dorsey transferi aslında bu noktada çok da fazla bu ihtiyacı karşılayacak bir transfer olarak görünmüyor. Fenerbahçe'nin belki de Fenerbahçe Beko'nun belki de en zengin olduğu pozisyon aslında iki numaralı pozisyon. Burada işte Scottie Wilbekin'in olduğu gibi, Marko Guduric'in olduğu gibi Carson Edwards alternatifi de var. Bunların tamamı aslında iki numaraya daha yakın oyuncular. Bir buçuk iki arası oyuncular. Hatta Marko Guduric'in bir forvet olarak kullanılması gerektiği ve forvette daha etkili olduğunu ben bu sezonki bütün programlarda daha da çok söylemiştim. Ee, o, o anlamda yine de baktığınızda e, Tyler Dorsey'nin iki numaralı pozisyonda e, bu zengin rotasyonun içerisinde bir süre alacağı ve bu belki yeni bir yapılanmaya doğru Fenerbahçe'yi götüreceği e, aşikar. Tabii Nemanja Bjelica'nın da e, artık takıma dönecek olması ve onun da organizasyona, topa yön vermeye ve e, setleri oynatma konusunda takıma katkı vereceğini düşündüğümüz yerde Tyler Dorsey'nin iki numarada e, daha rahat süre alacağı iyice netleşmiş oluyor. Yani Tyler Dorsey'den bir e, oyun kurucu pozisyonda bir katkı beklediğini düşünmüyorum açıkçası Koç Itoudis'in. Tabii burada dakika dağılımı nasıl olacak, e, görev dağılımı nasıl olacak o önemli e, benim bakış açımdan.
Burada e, Calathes'in e, sürelerinden de biraz e, Tyler Dorsey'e kayacağını, e, Wilbekin veya Marko Guduric'ten de bir nebze buraya süre kayacağını e, söylemek herhalde çok yanlış olmaz. Tabii e, Calathes'ten bu süre kaydıkça o bir numaradaki pozisyondaki süreler Marko Guduric'e mi Wilbekin'e mi kayacak? E, şu görüntü itibariyle sezonun bu noktasına geldiğimiz yer itibariyle Marko Guduric'in daha fazla süre alacağını söylemek mümkün. Haliyle e, bu senaryo içerisinde Carson Edwards'ın biraz devre dışı kalacağı, e, o onun ona verilen sürelerin tamamen Tyler Dorsey'e geleceğini ve iki numarada Wilbekin'le beraber bu süreyi paylaşacağını e, ben açıkçası tahmin ediyorum. Tabii e, burada takım mühendisliği açısından ve e, bu sürelerin dağılımı açısından sıkıntı olacak mı olmayacak mı bunu biraz yaşayarak göreceğiz ama anladığım kadarıyla bir buçuk senelik bir sözleşme yapıldığı için Tyler Dorsey ile e, yapılan bu sözleşme, yani sadece bu sezonu değil gelecek sezonda düşündüğü, düşündüğü için aslında bir fırsat transferi olarak da Tyler Dorsey'i görmek mümkün. Burada tabii Carson Edwards'a nasıl bir yaklaşım içinde olunacak? Bu aslında benim merak ettiğim konulardan biri. Carson Edwards'la da bir senelik bir sözleşme yapılmıştı. Onunla uzun süreli bir sözleşme yapılmadı ve bu saatten sonra Tyler Dorsey'nin transfer edilmesi demek Carson Edwards'ın zaten çok fazla olmayan dakikalarının iyice e, sıfıra yakınlaşacağı anlamına geliyor. Bu da şu, şu sonucu doğuruyor. E, Carson Edwards transferi Fenerbahçe açısından eğer bunlar gerçekleşirse, gerçekten Carson Edwards'ın süresi daha minimum hale inerse Fenerbahçe için bir deneme atışı ve başarısız bir deneme atışı olarak bunu nitelendirmek mümkün olacak. Ee, tabii bu şu anda bulunduğu şartlar itibariyle Fenerbahçe'nin e, Tyler Dorsey gibi e, Euroleague tecrübesi daha fazla olan, kendini bu seviyede kanıtlamış bir oyuncu açısından playoff'un yaklaştığı şu yerde e, Carson Edwards'a göre daha fazla katkı vermesi olası ihtimal. Ama tabii tekrar altını çiziyorum. Burada o dakikaların paylaştırılması ve bir numaradaki açığın kapatılması ne şekilde olacak? Bu belirleyici unsurlardan biri olacak. Diğer taraftan önümüzdeki seneyi de düşündüğünde Fenerbahçe için yetenek havuzunun daraldığı bu yerde Tyler Dorsey transferi aslında olumlu görünüyor. Burada benim yine bir soru işaretim ve merak ettiğim konu var. O da şu. Önümüzdeki sene Calathes'in sözleşmesi devam ediyor. Ve e, Calathes'in sözleşmesinin devam ettiği yerde, e, Calathes'ten çıkılmadığı yerde ikinci bir guard alınacak ve Calathes'in yaşının da önümüzdeki sene otuz dörtte olduğu ve sürelerin biraz daha azaldığını düşündüğümüzde bu seneki e, kadro yapılanmasında Nasıl arkasında onun on on beş dakika oynayacak bir oyuncuya ihtiyaç olduğunu söylüyorsak eğer, önümüzdeki seneyi planlarken bu sefer Calathes'in on on beş dakika belki oynayacak, daha bir numarada daha e, asıl guard diyeceğimiz, asıl organizatör diyeceğimiz bir oyuncu transferi e, daha e, yakın ihtimal görünüyor. Şimdi burada tabii bütçesel durumlar ortaya çıkacak ki e, Tyler Dorsey ile yapılan sözleşmenin önce bir iki yüz bin dolar aylık, sonra da bir yüz altmış bin dolar civarında bir ücreti olduğu belirlenmişti. Burada önemli olan Fenerbahçe'nin toplam bütçesi içerisinde ana rolde olacak bir bir numaraya yeteri kadar bütçe ayrılabilecek mi, ayrılmayacak mı? Bu e, belirleyici unsur olacaktır ki önümüzdeki sene tabii Marko Guduric'in takımda kalıp kalmayacağı ve iki numara pozisyonun nasıl şekilleneceği de burada belirleyici unsurlardan biri. Şimdi son olarak şunu da söyleyerek programı kapatalım. Ee, Tyler Dorsey tecrübesi playoff'a kadar olan süreçte takıma e, uyumu ve takıma e, takımın içerisine dahil olması aslında e, çok belirleyici olacak gibi görünüyor. Yani şunu da söylemek lazım. Tyler Dorsey'nin en iyi performansını verdiği Olympiakos aslında düzen basketbolunu en iyi oynayan e, takımlardan biriydi. Şimdi Fenerbahçe de aslında bir koç takımı ve e, Koç Itoudis'in Yunan milli takımında da Tyler Dorsey ile beraber geçirdiği süreler de mevcut. Haliyle e, bu düzen basketbolunun içerisine ne şekilde dahil olacak? Bu önemli. Şunu da söylemek lazım ki sezon başından beri N B A ve G League arasında git gel yapan Tyler Dorsey aslında çok da e, sert basketbol oynadı ve Euroleague seviyesinde basketbol oynadı demek doğru olmayacak. Yani onun bir, bir birkaç haftaya ihtiyacı olacaktır. E, takım düzenlerine uymak ve Euroleague sertliğine tekrar e, Euroleague e, performansının tekrar ulaşabilmesi için birkaç haftaya da ihtiyacı olacaktır. Ama tekrar şunu da belirtmek istiyorum. Nemanja Bjelica ve Tyler Dorsey'i bir paket olarak düşünüp Fenerbahçe bu transferi biraz da bu beklentiyle yapmış olması yüksek ihtimal. Her şart ne şekilde olursa olsun Avrupa'ya bir tekrar yetenek seviyesi yüksek bir oyuncunun gelmiş olması ve bunun da Fenerbahçe Beko'ya gelmiş olması Fenerbahçe taraftarlarında mutlaka bir beklenti yaratıyor. Ama bunu biraz da tabii izleyerek göreceğimizi söylemek mümkün. Hayırlı olsun diliyorum. Umarım sakatlıkların olmadığı ve sezon sonuna kadar e, takıma implementasyonu tamamlamış bir Tyler Dorsey izleriz. Herkese teşekkürler. Görüşmek üzere.